E M G elektromiyografi demek, yani kasların ve sinir, sinirlerin elektriksel olarak ve iğne ile değerlendirilmesi demek. Çoğunlukla nöroloji, beyin cerrahisi, fizik tedavi veya ortopedi polikliniklerine gittiğiniz zaman elde uyuşma, kol ağrısı, bacak ağrısı, buralarda ilgili hekimler ellerde sinir sıkışması, dirsekte sinir sıkışması veya boyun veya bel fıtığı açısından E M G testi isterler. Bu testte sinir sıkışmalarına, çoğunlukla bilekte ve dirsekte sinir sıkışmalarına, sinirlerin genel olarak yavaş çalışıp çalışmadığına ve de boyun fıtığı ile bel fıtığının tanısına destek amaçlı olarak test istenir. Bu testin iki bölümü vardır. Birincisi elektriksel olarak sinirlerin uyarılarak sinirlerin yanıtlarının değerlendirildiği bölüm. İkinci olarak ise daha çok boyun ve bel fıtığında kullandığımız, kasları değerlendirdiğimiz, iğne kullanarak, kaslara iğne batırarak kullandığımız ikinci bölümdür. Bu bölümler bir tanesi veya iki tanesi hastanın şikayetine göre yapılır. Bazen sadece elektrik uyarısıyla yetinilir. Bazen iki testte, iki bölümde birlikte kullanılır. Testin ilk bölümünde elde, kolda ve ayaktaki ilgili sinirlere elektriksel uyarı vererek sinir sıkışması var mı veya tüm sinirler genel olarak yavaşlamış mı onlara bakarız. Genellikle testin herhangi bir kalıcı etkisi yok. Sadece hafif bir ağrı hissedilebilir. Herhangi bir kalıcı yan etkisi bulunmamaktadır. Yaklaşık olarak test incelenen hastalığa göre on dakikayla yarım saat arasında sürmektedir. Bu test bittikten sonra da iğne testine geçmekteyiz. İğne testinde de özellikle bel fıtığı, boyun fıtığı veya kas hastalıklarında yapıyoruz. İğne testinde kullandığımız iğnenin içinde herhangi bir şey yok. Herhangi bir enjeksiyon yapmıyoruz. Uyguladığımız kas sayısı hastanın şikayetine göre ve çalışılacak alana göre değişmektedir. Burada da kalıcı bir hasar bulunmamakta. Sadece iğneyi batırdığımız yerde bazen lokal kanamalar, geçici kanamalar olmaktadır. Bununla birlikte iğneyi yaptıktan sonra ekranda kasın yanıtlarını değerlendiriyoruz. Hastaya iğneyi batırdığımız kası hareket ettirmesini istiyoruz. En sonunda tüm kasları değerlendirdikten sonra tanıyı koyuyoruz.